What you know about rolling?
俺一人で十分だ。
When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much.
Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Gusion Hanım Gus oynayacak. Ya başka hiçbir şey yapmıyor ki yani. Ayıp değil mi ya? Ayıp değil mi? Her neyse arkadaşlar. Alacağız işte Gus'u. Şöyle bir blue'umuzu alalım. Bu arada takımımda yine arkadaşım var. Ya solo girince anlam veremediğim bir şekilde kazanamıyoruz. Takımda illaki bir bronz oluyor. Ya bakar mısın?
なめんじゃねえぞ、てめえ。
Ya ben sinirleniyorum sonra. Bu ilk maçım bu arada bugün. Ya bugünkü ilk maçım. Biraz Allah Allah, pingim mi var benim? Ben mi yanlışım? Evet, benim pingim var ve neden? Şöyle bir redimi alacaksınız ha. Sen benim redimi almayacaksın. Ay, alacak. Ha? Vay anasını. Merhaba. Estes'i kesemezsen. Güzel. Güzel. Redimizi kaptırmadık arkadaşlar. Bir Blue'yu alıyorlar, bir Red'i ben anlamıyorum. Ben neden orman oynayınca birisi benim ya Blue'umu ya da Red'imi alıyor? Biri bana bunu açıklayabilir mi? Bir de ben neden kendi internet... Aha. Hı. Hı.
君が悪い。
Hı. Ay, geldim geldim. Geldim. Güzel. Ben bodrum katta yaşadığım için kendi internetimi kullanınca hiç çekmiyor. Çok az çekiyor. MS gördünüz zaten. Bak şu anda normal Wi-Fi. Şöyle bir Mia'cığımız. Merhabalar Mia. Öyle tamam. Bu arada ilk elim olduğu için hani kusura bakmayın, en son dün oynadım. Dün gece oynadım ben. Yani o en son attığım video var ya, o zaman oynadım.
君 が悪い。
Yani kusura bakmayın, pek hani alışamadım şu anda bu. <laughs> Ya, tabii elim çok soğuk, o yüzden diyorum hani elin soğuk olur, ilk el oynayamazsın falan ya. Her neyse, şöyle bir blue'umuzu alalım.
なめ んじゃねえぞ。
Evet, yukarıda güzel bir team. Aha! Hayır hayır hayır. Lan lan lan. Ya elim çarptı. Harita bakıyordum ya. Ya abi niye yine benim blue'um? Turtle. Turtle'ım gidiyor. İyi bir kaplumbağa vardı şimdi bir.
Geliyorum. Geliyorum. Devam edin ona. Gel. Şöyle bir hop. Güzel. Ben bıçakları toplamadan adam ölüyor zaten kahrımdan. Şöyle bir Caitlyn beğeneceğim. Caitlyn be. Angela'dan da kork. <laughs> Karşıma Angela gelince korkuyorum. Hatırlarsanız bir tane videomda Angela'ya ölmüştüm. Vıy. Vış. Yok, Red'i alamam. Gelir Benedetta. Ölürüz. Ölürüz. Ah ah ah. Ah benim bloğum ha. Aha Benedetta orada. Şöyle bir hani bir dur ölme, ölme, ölme. Tamam çok iyi. Şöyle bir hop. Oy. Allah. Allah. Kaç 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 kaç. Uy. Yine geldi. Kagura'mı öldürmeyin ha. Red'imi alacağım. Benim red'imi alıyorlar. Olmuyor böyle. Çok güzel bir team fight dönüyor. Keşke red'e dönmeseydim. Allah kahretmesin ya. Bu arada benim item dizilişlerime laf eden olmuş. Ya, otomatik ben unutuyorum bazen. Ne yapayım? Ya bazen ben gök kıran alıyorum. Bazen. Aa, es, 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 es. Şöyle bir. Oy. Nere kaçan? Nere nere? Nere kaçan lo? Elimde kılıç var. İlk elim. Bismillah yani. Güzel. 5-1'lik bir skorlayız. 4. dakikada. Çok iyi ilerliyoruz şu anda. Ben ne diyordum? Ben ne diyordum ya? Neyse şöyle bir LP'yi keselim LP. Bir LP. Kill bende kalabilir mi? Tamam çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Tamam çok iyi. 6-1. Çok iyi bir skor. Bugünün... Aha. Allahu Ekber. Geliyor geliyor geliyor. Gelme gelme gelme. Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Tamam çok iyi. <gasps> Neden yana doğru koymadın? Neden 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 neden? Kaçabilirdim. Elimi tokatlıyorum şu anda. O yüzden o ses çıktı. Neyse. Nasip de varsa.
Bu kadar.
Aha. Alfa. Aha. Kilimi çalmış ki. Kilimi çalmış ki. Kurban vereni, kurban vereni. Turtle olmasa yaşayamazdım.
Canım Turtle. Sen olmasan bu insan aç kalacak. Susuz kalacak. Her neyse arkadaşlar, hazır gelmişken size bir hayat hikayesi anlatayım. Arkadaşlar bir gün bir tane kaplumbağa ve tavşan. Tavşan demiş ki kaplumbağaya. Bak demiş. Gel demiş, biz eve kadar yarış yapalım demiş. Eğer kazanırsan demiş, istediğin her şeyi yapacağım. Kaplumbağa demiş ki tamam. Ama eğer ben kazanırsam demiş. Ay sen kazanırsan demiş. Tavşan da demiş ki ben kazanırsam orasına bakarız. Her neyse arkadaşlar, başlamışlar yarışa. Kaplumbağa durmuş demiş ki Kaplumbağa durmuş demiş ki oğlum benim evim zaten kabuğum. Bu da böyle bir hayat hikayesi arkadaşlar. Şuradan TF'ye aha Q tuttu. Geliyorum. Gelemiyorum. Yani bu durumda şöyle bir Angela'yı kesebiliriz. Yani bu durumda kaplumbağa kazanmış oluyor. Sonra tavşan sinirlenmiş demiş ki oğlum bu haksızlık. Ben demedim ki hangi eve diye. İşte bu da böyle bir hayat hikayesi. Bundan ne ders çıkarırsanız çıkarın artık. Beni ilgilendirmiyor. <laughs> Ama dinlemek zorundaydınız. Ne yapayım? Canım sıkılıyor. Bu arada arkadaşlar kafede işe başladım. Yorgun argın olduğuma bakmayın. Hani Allahu Ekber. Bismillah. Öldük mü? Ölmedi. Ölmeyelim. Ne olur ölmeyelim. No. Vıy. Vıy canım az bir. Dur dur dur. Bak, ultim geliyor. Ultim geliyor. Ultim geliyor. Yorgun argın video çekiyorum. Ama sizin için elimden gelen her şeyi yapacağım arkadaşlar. Her gün video çekmeye çalışacağım. Hani bazı günler çekmiyorsam bilin ki hastayımdır. Zaten bu aralar havalar çok soğuk. Aha Alfa. Ya, Estes. <laughs> Yine Estes kill aldı. Öyle işte. Ne yapayım? Şöyle bir beni de ne olur öl. <gasps> Estes neden can basmıyorsun Estes? Ah ah.
Lord'a Leonard'ı çalar mıyız? Çalarız değil mi arkadaşlar? Allah ekber. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Oh. Oh, Alpe'yi de kestik oradan. Çok rahat, çok profesyonel bu arada. <laughs> Evet. Şu an ayaklarım donuyor. Gerçekten ev çok soğuk. Arkadaşlar siz olun. Hasta olmayın, tamam mı? Ben olmak üzereyim çünkü hissediyorum. Burnum zaten sürekli akıyor ve ayaklarım da çok üşüyor. Bunu ben kasten hani şey yapmıyorum. Umarım hasta olmam da size video çıkarırım ya. Bu da yorumlara böyle bir aha gelemem ama şöyle bir keselim bunu. Tamam, çok iyi. Angela. Angela dur dur. Ne olur dur. Ölmeyeyim bir daha. <laughs> Ay, aklıma geçen gün geliyor. <laughs> Bizim ADC yukarıda. Ya bizim ADC bizle hiç oynamıyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Onun da vardır bir bildiği. Şöyle bir alırız bunu bu arada. Aa, keşke hızlı olsaydım ya. Ne yapayım arkadaşlar? İlk elin günahı olmaz derler. Ben şahsen öyle diyorum. Biter mi oyun? Bitmez. Yapacak bir şey yok. Hasta olmayın arkadaşlar. Bu arada yorumlara beni motive edici şeyler yazarsanız çok mutlu oluyorum ben, biliyor musunuz gün içinde. Böyle bir bildirim geliyor bana. Bakıyorum YouTube'dan birileri yazmış. İşte ilk defa gördüm seni. Çok güzel ilerliyorsun. Başarıların devamını dilerim. Yazdığınızda gerçekten çok mutlu oluyorum ben. Anlatamayacak derecede mutlu oluyorum. Hatta bir ara sevinçten az daha ağlayacaktım. Hani ilk defa birileri beni bu kadar övdü. Çok teşekkür ediyorum bu arada. Beni böyle hani kendi layık gördüğünüz için. Umarım ilerlerim, ben sizden memnunum. Sizi Instagram'da paylaştım hatta. Böyle bazı yorumları falan nasıl söyleyeyim, SS alıp. Dedim benim takipçilerim çok tatlı değil mi ya, yaptım böyle. <laughs> Şurada bir TV var. Evet, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ya ne olur. Bak diğer videomda yapamadım manyak. Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Bak skillim yok. Benim o Q nereye gitti? Gözünü seveyim Q. Allah kahretmesin seni. <laughs> Q evinizin içine girmiş olabilir. Çok özür dilerim. Ya manyak gitti ya. Hayır ya, yapma bunu bana ya.
Evet, yine bir Gus, yine bir win. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyor. Sağlıcakla kalmanızı temenni ediyorum. Hoşça kalın. Bay bay.